Rüyada cünüplük görmek ne anlama gelir? Rüya sırasında abdestsiz olarak bir ihtiyacını gidermeye çalışmaya işarettir. Rüyada cünüp olarak namaz kıldığını görmek ise ibadet gayesiyle yolculuğa çıkmaya, yani hacca, umreye vesaireye gitmeye yahut dinin bozuk olmasına delalet eder. Rüyada kendini cünüp olarak görmek, kişinin adının bir meseleye karışmasına, cünüp olduğunu ve yıkanmak için su aradığı halde bulamadığını görmek, dünya ve ahiret işlerinde güçlüğe uğramaya işarettir. Rüyada su bulup yıkanmak ise arzu ettiği şeylerin gerçekleşmesine işarettir. Bir kimse rüyada cünüp olduğunu görürse o kimse abdestsiz olarak bir ihtiyaç için çalışır. Rüyada meni görmek mal ve nimete işaret eder. Rüyada bir kap içinde meni olduğunu görmek bir maldan kendisine gelecek menfaate işarettir. Rüyada cenabet görmek evlat, mal ve malın elden çıkmasıyla yorumlanır. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.